Finlandiya, binlerce göle ve doğal güzelliğe ev sahipliği yapan ülke. Kuzey Avrupa'da yer alan Finlandiya, kendine özgü doğal güzellikleri, gelişmiş eğitim sistemi ve benzersiz kültürüyle bilinen bir ülkedir. Bu ülke, Baltık Denizi'nin kuzeyinde bulunur ve komşuları arasında İsveç, Norveç, Rusya ve Estonya yer alır. Finlandiya, coğrafi yapısıyla dikkat çeker, binlerce gölü, ormanları ve yazın aydınlık geceleri, kışın ise karlar altında parlayan manzaralarıyla ünlüdür. Coğrafya ve doğal güzellikler. Finlandiya'nın coğrafi yapısı, gölleri ve ormanlık alanlarıyla öne çıkar. Ülkenin yaklaşık %10'u su yüzeyleriyle kaplıdır ve 188 binin üzerinde göle ev sahipliği yapar. Büyük gölleri arasında Saimaa, Pijne ve Inari gölleri en bilinenlerindendir. Ormanlar, ülkenin büyük bir bölümünü kaplar ve çam, ladin ve huş ağaçlarıyla bezenmiştir. Kış aylarında Finlandiya, kuzey ışıkları olarak da bilinen Aurora Borealis'in, kutup ışıkları, gözlemlenebildiği bir noktadır. Bu doğa olayı, özellikle kuzey bölgelerinde, kışın karanlık gecelerinde muhteşem bir görsel şölen sunar. Kültür ve dil. Finlandiya kültürü, geleneksel ve modern unsurları bir araya getirir. Halk dansları, müzik festivalleri ve el sanatları, Fin kültürünün önemli parçalarıdır. Sauna kültürü de Finlandiya'nın önemli bir unsuru olarak kabul edilir, hatta ülkede nüfusa oranla en fazla sauna bulunan ülke olarak bilinir. Ülkenin resmi dili Fince'dir, ancak İsveççe de resmi bir azınlık dilidir. Ayrıca, İngilizce de geniş bir şekilde konuşulur ve anlaşılır. Eğitim ve teknoloji. Finlandiya, eğitim sistemiyle dünya çapında tanınır. Eğitim, ücretsiz ve zorunlu olan bir süreçtir ve ülke, öğrencilere yüksek kaliteli eğitim imkanları sunar. Öğrenciler arasındaki rekabet azdır ve öğrenme süreci daha çok işbirliğine dayalıdır.
Teknoloji ve yenilik konusunda da Finlandiya önde gelen bir ülkedir. Mobil iletişim ve oyun endüstrisi gibi alanlarda dünya çapında tanınan şirketlere ev sahipliği yapar. Sonuç: Finlandiya, benzersiz doğal güzellikleri, kültürel zenginliği ve eğitimdeki başarısıyla dikkat çeken bir ülkedir. Hem doğal yaşamı keşfetmek isteyenler için, hem de teknoloji ve eğitim alanında ilerlemeyi sevenler için çekici bir destinasyondur. Gölleri, ormanları ve kuzey ışıklarıyla donattığı manzaralarıyla Finlandiya, ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunar. Finlandiya yaşamak için herkese uygun mudur, bu tartışmalıdır.